Oo. Şuralarım ne biçim ağrıdı.
Azıcık su iç de suyunu doldur hemen.
Çalışıyor musun o? İlk önce ona bir bakalım.
Çalışıyor çalışıyor. Benim ağzım nerede lan?
Ağzını mı yani?
<laughs> Gel gidelim.
Abi bak böyle insan gibi içmek varken bu.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan tekrar beraberiz. Zafer'le gezmeye çıktık. Aslında en çok vloglamak istediğim yere geldik. Burada Zafer ve Zafer'in kardeşi Samet'le kamp yapmıştık daha önce ama o zaman vlog çekmiyordum. Çok güzel bir yer. Şimdi burayı biraz göstereceğim size. Biraz da burada drone uçuracağız. Ondan sonra da zaten gideceğiz. <laughs> Ama var ya harbi efsane bir yer ya. Çocuklar vardı az önce burada. Dedim kardeş 20 dakika rahatsız edeceğiz. Sıkıntı var mı? Yok abi dediler, gittiler. <laughs> Baksana abi. Çok iyi değil mi ya? <laughs> Dur şimdi buradan nasıl çıkacağım? Kayıyor da ha. Ayakkabılarım da kayıyor. Acılara yürüyor korkmuyor. <laughs> He kanki.
Soğuk çay ısındı.
Soğuk çay ısındı mı? Nasıl yani?
Soğuk çay yok
Evet. <laughs> Aç da lupo yek.
Ben bunları en son evde yeriz falan diye düşünüyordum da. Buraya. Kerem abi videoyu izliyorsan at ağzı diye yorum yap bir dahakine, tamam. Duydun mu beni? Ses versene. Ne yapıyorum ben merak ettim ya. Kaldırma ha, dur.
Dur üstüne basma sakın.
Neyin üstünde?
Dur onu.
Şu an Burak ayar yapıyor.
Aspir.
Evet.
Minik şeytan. Poz veriyor mu? Bizi çekiyor mu şu anda? Ben onu çekiyorum, o beni mi çekiyor? Lan lan getir. <laughs> Sinek gibi lan.
Kanka şimdi bak.
Oradan mı bakıyorsun her şeyini? Nereye gidiyor? Ay! Görüyorsunuz mu kameradan? Ben göremiyorum. Ah görüyorsunuz. Buradan bakacağız. Kanka alet gitti yalnız. 3,5 milyar gidiyor. Şu an görünürde hiçbir şey yok. Ya birisi vurursa tüfekle müfekle.
Ya salaksa altı.
Aha ateş ettiler.
<laughs> Gel oğlum geri.
Vallahi ateş ettiler. Vallahi ateş ediyorlar. Ne yapıyor, kafanı mı indireceksin?
Seriniyorum.
Vay arkadaş ya. Adam serinlemek için drone kullanıyor. Yapıyor mu serinlik? Baksana saçları oynuyor.
Biraz efsane. Bak sıcaklarda falan gel bak. Gel.
Oha. Bak kafama bak. Saçları. Oo, biraz da şurada. Oğlum harbiden çok fena yapıyormuş ha.
Fena ya. Mangal yakarız bununla da.
<laughs>
<laughs>
Drone'la mangal. <laughs> Mantıklı.
Vallahi yasak masak diyorlar ama bence yakılır yani.
Bu sadece Burak'ın aklına gelebilir yani drone'la mangal yakma. Başka benim aklıma gelmez.
Yok lan, DJI şeyine koymuş.
Drone'la mangal yaktın mı?
Yasak diye ibare koymuş. Yasak diye yani.
Drone'la mangal yakmak yasak.
Aynen öyle ibare koymuş bizim için.
Allah belanı vermeye. Ulan var ya, senin düşüneceğini düşünmüş adamlar.
Çekiyor mu lan bu arada? Vallahi çekiyor. 4K'da mı çekiyor bu? Çevirdiğim zaman biraz yavaş gidiyor.
Şu an 1080'de. Ama istiyorsan 4K'da yaparım. Ama bilgisayarda editlemek zor oluyor.
Televizyonda editle.
Hangi şartlar altında video çektiğimi artık anlamışsınızdır. Bilgisayarda editlemek zor oluyor deyince televizyon dedi adam. Televizyonda yapmalıymışım. Bir sonraki sefer öyle yapacağım. Bakalım neler değişecek. Oğlum loop puan olmuş ya.
Ejimik. İndirdik lan, tamam. Ateş etmeyin.
<laughs> Şaka maka abi, drone uçurduk adamlar ateş ediyor.
Tırmanın lan burası. Oğlum ne biçim tırmandı lan? Buraya mı gidiyorsun sen? Oğlum çok güzel lan burası.
Kanka şuranın güzelliğine bak ya. <laughs> Az önce nasıl tırmandık?
Oğlum böyle bir şey yok. Düz gidecek sandım, buraya çıktı. Ya belli bir yer, şurada bir yere duracak sandım, durmadı.
Yamuk var ya.
Bir an var ya mısırları atmayı düşündüm biliyor musun? Sonra dedim atmam lan, bana ne.
Kamera aldım bilmiyorum ama hani kamera sarsılmıyor. Ama bayağı böyle bir yan yan çıktık yani. Kazıta kazıta çıktık.
Sarsın. Oğlum ben arkaya doğru düşüyordum lan.
<laughs> Ya manzaraya baksana abi ya. Kanka burada kamp yapmayak mı be?
Yapmayalım.
Yapalım. <laughs> Kiraz da var. Yapalım burada kamp.
Ama harbiden çok güzel.
Bak şu tarafı göstersene, sol tarafı.
Nere?
Barajın olduğu yeri görüyor musun?
Hı hı.
Kamera. Oradan aşağıdan jet ski ile iniyorlar. Yukarı çıkıyorlar. Oradan devam ediyorlar. Barajın içinde yol var.
İşte düşünün. Bitmiyor. Bununla zaman geçmiyor. Ne yapacak hiçbir şey yok.
Ama bak orada bir şey var moruk.
Şuradan yukarı tırmanabilir miyim?
Nereden? Bana gösterme, onlara göster. <laughs>
Herkes de bok tırmanırsın. <laughs>
Hiçbir bunu yayınlayabilir misin bilmiyorum da. Hiç o da buradan yukarı tırmanamaz. Bu da daha iyi. <laughs> Yemez.
Hadi gidelim.
Kimse çıkamaz lan buradan.
Çok güzel değil mi? Gel seni burada fotoğraf çekeyim.